Tufan, günaydın. Umarım güzel haberlerim vardır.
Günaydın Genco. Müjdemi isterim. Hastaneden nakil için onay geldi.
İşte bu, işte bu. Tufan, dile benden ne dilersen.
Murat iyi olsun yeter. Yalnız Murat'ın bu akşam burada olması lazım.
Tamam, tamam sen hiç merak etme. Ben zaten her şeyi hazırlatmıştım. İlk uçakla gelebilirler.
Güzel o zaman. Senden haber bekliyorum. Ben karşılarım Murat'ları.
Tamam, tamam. Çok çok sağ ol Tufan. Haberleşiriz.
Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, hemen kalkıp hazırlanıyorsun. Seni almaya geliyorum.
Ama ben daha yeni uyandım.
O zaman sıkı dur. Sana vereceğim haberle yataktan düşebilirsin.
Ne oldu?
Tufan aradı biraz önce. Murat'ın ameliyatı için onay gelmiş.
Sen ne diyorsun? Ya, ya tamam e, çok güzel. Yani ben ne yapayım o zaman, hemen hazırlanıyorum.
Tamam, tamam canım. Ee, ama bir şey söyleyeceğim. Hayal haber verme olur mu? Beraber konuşuruz.
Tamam. Ben on dakikaya hazırım. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Sucuk yok mu?
Kalmamış bir tanem.
Keşke dedemin getirdiklerini alsaydık. İyi gelirdi belki.
Neye iyi gelirdi?
Hastayım ya ben. Dedemin getirdiklerini yeseydim ölmezdim belki.
Ne diyorsun sen Murat'cığım?
Çok hastayım ben, biliyorum. Siz konuşurken duydum. Anne ben gerçekten ölecek miyim?
Yok öyle bir şey bir tanem. Ben izin verir miyim sana bir şey olmasına? Bir daha bunu söyleme olur mu?
Hayal kızım, ne oluyor? Murat, Murat iyi mi?
Murat iyi, daha da iyi olacak. Niye geldin sen?
Yapma böyle Hayal. İzin ver torunumu göreyim. Bak, ben ne yaptıysam canımın parçası için yaptım. Biliyorum affı yok. Ama beni en iyi sen anlarsın. Bak, senin de evladının hayatı söz konusu. Çaresizdim. Başka çıkış yolu bulamamıştım.
Ama bu defa aynı hatayı yapmadım Hayal.
Katil bir dedesi olduğunu bilmesindense. Bayram, iyi misin? Bayram iyi misin?
Ha?
İyi misin?
Değilim Hayal. Giderek daha kötü olacağım.
Ne diyorsun?
Hastayım Hayal. Yavaş yavaş unutuyorum her şeyi. Doktor Alzheimer başlangıcı dedi. Kokusuna, yüzüne bile hasret kaldığım torunumu bile hatırlamayacağım yakında. Yıllar boyu her şeyi unutmak istedim. Allah beni böyle cezalandırıyor galiba. Geçmişi unuturken sevdiklerimi de unutacağım. O yüzden aklım başımdayken izin ver torunumla güzel anılar biriktireyim. Ne olursun.
Olmaz Bayram. Ben oğlumu dünyanın bütün pisliklerinden uzakta büyütmek istiyorum.
Hayal.
Git şimdi.
Ya heyecanlandım biraz yani. Hayal duyunca nasıl sevinecek düşünsene.
Ben de çok heyecanlıyım. Ya bir, bir şey diyeceğim. Sen mi söylesen acaba? Ben söyleyemeyeceğim sanki.
Nasıl söylenir ki, ben mi söyleyeyim?
Ha, sen söyle.
Tamam, olur.
Olmaz mı? Bayram Bey değil mi o? Desene müjdeli haberi herkes öğrenecek. Bayram Bey! Size bir müjdemiz var.
Demin dedem geldi değil mi?
Hadi ye oğlum. Mur- Murat dur, ben açarım.
Dede?
Merhaba. Aa Hande, hoş geldiniz. Hayırdır sabah sabah? Hayırdır, hayır. Gelin, buyurun. Geç. Geç geç, aman. Hoş geldin, geç Genco. Senin bu yaptığın fırsatçılık ama. Murat'ı gör, sonra bir bahane bulup defolup git hemen.
Ay yüzüyor bak bak.
Murat.
Evet.
Kuzum.
Anne bak, dedem de ölmeme izin vermeyecekmiş. Bana çikolata getirmiş.
O nasıl laf Murat? Ölmeyi de nereden çıkardın?
Biliyorum dede. Çok hastayım. Yemek yemezsem öleceğim. Sen de onun için bir sürü şey almıştın.
Bebeğim, biz seninle ne konuştuk ha? Böyle şeyler söylemek yoktu bir daha değil mi?
Evet Hayal, öyle bir şey olmayacak.
Çünkü uygun kalp bulundu. Evet. Nakil için bekliyorlar. Evet.
Ne? Evet. Ya, gerçekten mi? <laughs> Allah'ım, Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun. Bebeğim, bebeğim. Uf, bebeğim benim, bebeğim. Genco. Ben ikinizin hakkını nasıl ödeyeceğim?
İyileşeceğim, ölmeyeceğim.
Siz şimdi hazırlanın. İki saate ben arabaya göndereceğim. Ee, özel izinle evrakları da hazırlatacağız. Tamam mı? İlk uçakla gidersiniz zaten. Tufan sizi orada bekliyor olacak.
Genco ben senin hakkını ödeyemem hiç.
Yok, öyle bir şey yok. Hak falan yok. Ee, benim çıkmam lazım şimdi. Babamı çıkarmışlar. Bol şans size. Haberleşiriz.
Ben hayalle kalayım. Yardım ederim, yolcu ederim onları.
Tamam, tamam canım. Görüşürüz.
Ben seni geçireyim.
Delikanlı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.